Hünkârım, Valide Sultanımız saraya teşrif ettiler.
Destur! Valide Kösem Sultan Hazretleri!
Validem, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş buldum.
Eksik olmayın.
Hayırlara vesile olur inşallah.
Şehzadem Orhan, torunumuz.
Bahtın açık olsun şehzade. Nasıl? Dairem rahat mı?
Benim fikrim değildi validem. Hünkârımız öyle münasip görmüş.
Ne diyelim? Hünkâr oğlumun gönlü pek geniştir.
Kösem Sultanımızın küpelerini gördün mü? O kadar değerliymiş ki 20 kere 100.000 akçe ediyormuş. Ay.
Sana ne parasından pulundan? Vaktiyle bu yüzden dayak yemedin mi sen?
Ay sus, hatırlatma. Kösem Sultanımız bana öyle bir vurdu ki bir kerecik habersiz taktım diye. 3 ay boğazımdan lokma geçmedi.
Haremin nizamından, kaidelerinden eser kalmamış. Yazık.
Maalesef sultanım. Ayaklar baş oldu.
Haremi Hümayun'u boş bırakmaya gelmez. Toparlayacağız inşallah.
Valide Kösem Sultan'la Turan Sultan konuşuyor. Olacak iş değil.
Adettendir. Düğünlerde, cenazelerde küslükler bir kenara bırakılır. Altında hemen bir şey arama.
Sanki Kösem Sultan'ı tanımıyoruz. Çıkar yakında kokusu.